Beşinci bölüm olayları izle. Hello Neighbor yapma. Lan! Altıncı bölüm başlıyor. Heyecan dorukta, doruk heyecanda bir şey işte. Hayır! Ağzım acıyor ve bacağım acıyor. Hello Neighbor ne yaptı bana? Çok acıyor vallahi arkadaş. Yere atlıyorum. Ah! Ah! Birazdan havuz vlogu gelir. Bana araba lazım. Vallahi araba lazım bana. Aa, anahtarı bulduk. Çıkıtın dın. Şimdi arabaya binelim.
Aç ağzını, aç ağzını. Al, al, al. Aç ağzını.
Gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. Hatta şöyle göstereyim size.
Tatlım.
Lan! Aa! Ah. Ah. Arkadaşlar ben yiyeceğim biraz. Ay. Oğlum burası önceki beşinci bölümdeki yer bakın. Buradan bir aşağı ineceğiz. Size atacağım tabii ben. Siz olmaz. Bekleyin. Böyle. Düşeceğiz. Düşeceğiz. Vallahi düşeceğiz. Şunu çek. Çek lan. Aklıma bir şey geliyor. Arda düşeceksin buradan. İyi. Ha gittik. Gitti. Korkuyorum. Düştük. Bekleyin. Neyse gidelim. Hmm, gidelim.
Düştük valla.
Yakala George.
Hadi bakalım. Buraya bir şey bulduk. Gidelim. Yine evde bitiremeyelim şu videoyu. Bitmesin artık. Hep video bitiyor. Az önce biraz sorunlar yaşandı. Tuvaletin içine attık. Gitti vallahi. Acaba video nasıl bitecek bilmiyorum. Bakalım. Varmış. Ne varmış? Gidelim bakalım. Şu an hiçbir şey olmuyor.
Faiz kararı dakikalar sonra açıklanacak. Beklentiler ne yönde? Karar piyasalara nasıl yansır? C N N Türk editörü Gülşah Coşkun bizimle birlikte. Ekonomist Muhammed Bayram, ekonomist Profesör Doktor Develi de yayınımızda.
Arabam. Arabam hala yaşıyor. Gidelim.
Konuşuluyor.
Bakalım.
Bir indirime mi gidilecek faizde yoksa bir yükseltme mi olacak?
Allah Allah, kamera düştü. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Arkadaşlar ben çekemiyorum sizleri. Şimdi yürüyün. Atarmışım. Hadi ben oturuyorum. Şaka şaka. Allah gidiyorduk. Kapı kırdık.
Maaşını oraya taşır.
Şimdi nereye gidelim?
Evet,
Kapalı, kapı kapalı.
Ama bence o da on beşini
Benim elime okur mu? Don don.
Bir şeyler verir.
Okudu valla. Bana özel işte. Asansörü var. Çıktı. Gel buraya. Ananı, Hello Neighbor geliyor. Açıl asansör. Açıldı. Bas. Kapat. Oh, gidiyoruz. Gidiyoruz. Asansörde mi bitecek yoksa video?
La, la, la. Yine kesin bu asansöre bineceğiz de. Tamam. Beni buraya ışınladı. Hello Neighbor'ın beni öldürdüğü yer. Bekle. Karton ev. Beni orada öldürdü. Önceki bölümü izlemeyen varsa. Terlik buldum. Terliklerle. Neyse giyelim. Bir, iki, üç. Oh be. Giydik yemin ediyorum. Aptal Lezak abi. Diyoruz. Yine asansör. Çünkü asansör bizimle. Görüşürüz. Eli kaldı adamın. Allah Allah. Geldik. Asansörde sallantı oluyor ama hadi bakalım.
O kullanma şeydir ya, o değil.
Bakacağız. Bakacağız.
Ama zaten tam bitmeden yenileyebiliyorsun ya taahhütünü.
Benimki de mesela otuz yazıyor ama benimkisi ya bitti ya bitmek üzere. Üç sene.
Yani saçma bir video oldu ama bazen Hello Neighbor geliyor. Mutfaktayız. Ananı. Sular akıyor. Sular aktı.
Sor bakalım Ayten.
Gidelim.
Mehmet daha iyi anlar.
Bu bölümde ama çok şey yaşandı ha.
Lira veriyor ya. Nasıl veriyor? Hangi amaçla veriyor?
Ya o yirmi yediye belki atıyorum otuz üstü maaş alanlar veriyordur.
Ne be? Bir şey buldum. Ayağını ittirdim.
yirmi bin altına ne kadarmış?
Bekleyin. Bekle bekle bekle. Bak orada gördüğünüz prize takıyorum bunu. Hadi bir şey açılsın. Taktım.
O kadar mı yeter?
Elim titriyor.
Hızlı bir şekilde Sayın Develi ve Sayın Bayram'ı dinlemek istiyorum. Beklentiler nedir Sayın Develi?
Hadi bakalım. Hadi açıl ya. Pış. Burası ne? Ha, Hello Neighbor bizi buraya yönlendirmişti.
Gidelim. Burada da bir şey yok. Ya Hello Neighbor'ın kuklasıymış. Beni korkutmak için yaptı. Baba geliyor. Hello Neighbor orada.
Kredi kartın olması lazım onun. Kredi kartın olması lazım.
Oh. Top. Para bizde. Bu ne oğlum? on, yirmi, otuz lira var orada. Bu ne? Bizim küçüklüğümüzdeki zıp zıp. Bakın. Ne olur? Ah, zıp zıp bozuldu. Zıp zıp aşkım iyi misin? Ananı avradını. Zıp zıp bozuldu. Yemin ediyorum zıp zıpın hali. İşte bu zıp zıpları unutmayın. Biraz sinirlendik de yok yok bir şey yok. Terlikleri de at ya. Be. Hadi bakalım. Nerede bitecek acaba? Bitecek, bitecek.
Bak üç gündür söylüyorum diyorum. Bak oğlum şu son bitiş tarihi, son bitiş tarihi bir tamam baba tamam ya.
Alo.
Hadi bir asansör. Hadi bir asansör.
Hangi güzellik salonu? Uni.
Nerede acaba?
Orada şey ee, ne var başka karşısında falan?
Asansör arıyoruz. Orada bir asansör mü var?
Ha o, o site abi, o site.
Asansör mü?
Ha, onun yanında girişi.
Galiba asansör.
Yani o güler yüz dediğin var ya.
Çık.
Yok yok, orası karşı karşı Karamalo.
Çık.
Yok yok, o güler yüz var ya.
Diyoruz.
Onun olduğu site.
Arkadaşlar öteki bölümde görüşürüz. Biz yine düşeceğiz.